Bildiğiniz üzere kanalımda tam iki tane Roblox oynama videosu var. Ha, Roblox'u pek seven biri değilim ve Roblox oynayan biri ama Roblox kümesinin o kadar uzağındayım ki Roblox'u şöyle bir şey zannediyordum. Evet biliyorum biraz garip ama bunları önemsemeyelim. Şimdi Roblox oynayacağız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'taki absürt oyunları oynayacağız. İlk oyunumuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuza girdik ve ey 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 ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Arkadaşlar bu ne? H G S. Oha, insanlık vergisi. Çokomeli çok severim. Ne ne yapayım deme vergisi. Ne yazıyor? Bu... Oh ah oğlum bu, bu ne biçim absürt oyun? Öl lan. Onun orvudunu. Ne oldu lan? Arkadaşlar şurada ne yazıyor? T T'den vergi, vergi, vergi. Evet çok güzelmiş. Aynen. Oha! La boss geliyor anasını satayım. Ah ah ah. Lan lan ne oluyor? Ananı. Oğlum ne oluyor lan? Oha shit. Ne oluyor <laughs> Allah? Oha oğlum ne oluyor anasını satayım ya. Ya bu ne? Öl lan. Lan oğlum, lan oğlum, lan, lan oğlum. Oğlum, oğlum, oğlum. Ya yeter. İkinci oyunumuza geldik. Ve şu an benim bir tane kafa kovalıyor. Bu ne oğlum? Yani o olay bu mu yani? Kafalardan mı kaçacağım böyle? Kolaymış. Ops. Oğlum bunlar salak lan, enayi bunlar ya. Ben gidiyorum. Bir son arkadaşlık isteği gönderdi. Oo! Aa! Oğlum bu oha anasını satayım. Bu ne, bu nasıl bir şey ya? üç dört tane kafa kovalıyor beni. Kafa Çok iyiymiş. Oğlum bun- bunlar nasıl absürt oyun böyle ya? Birisinde vergiden kaçıyorum. Birisinde kafadardan kaçıyorum. De çirkin kafalardan. Şu tipe bak. Şu tipe bak. Şu tipe. Şu tipe. Bok gibi. Şun, şuna bak. Kırmızı dudaklı. Ya ezik. Böyle atlatırlar işte seni. Oh fuck. Gelmeyin lan. Ha şuradan gideceğim. Vay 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 vay. Daha demin ölmemin nedeni oydu galiba. Hop hop hop. <laughs> Oğlum bu, bu nasıl bir oyun ya? Şunlara bak ya. üç yüz kafadarlar gibi geziyorlar. Oo. Bu abimiz birazcık büyükmüş ama arkadaşlar ya. Bayağı büyükmüş. Neyse. Şuradan çıkalım hemen. Evet arkadaşlar, üçüncü oyunumuza geçtik ve ben bu oyundan balığım. Evet. Ve şu an ne yapacağım bilmiyorum. Zıplayabiliyorum. Şuradan çıkayım şu akvaryumdan hemen. Etrafı bir keşfedelim de çıkamıyorum. Lan. Lan oğlum. Ben kolsuzum. Ha. Çıktım. Oh. Oh. Oha balık kart. Lan ne oluyor ama? Ha, sürebiliyorum lan. <laughs> Oğlum bu ne biçim bir oyun ya? <laughs> Şuna bak ya. Oha ya, araba yok oldu lan. Neyse. Şuradan çıkılıyor galiba, bakayım. Oo. Evet arkadaşlar. Tam dördüncü oyunumuza geldik. Düğmeye basma dört. Bankayı soyun diyor. Gidelim bankayı soyalım. Ne oluyor nasıl satayım, bu ne böyle? Oo. Oğlum, oğlum inşallah arkadaki şarkı telif değildir lan. Aa! Lan oğlum. Bankadan nasıl kaçacağım anasını satayım. Woo. Woo. Lan oğlum çok az canım var. Kaçtım.
Çok iyi arkadaşlar. Yalnız ben bu oyunun, bu müziğin telifli olmasından korktuğum için. Birisi küçücük müydü lan? Ben bu oyunun telifli olmasından korktuğum için hiç öyle şeylere girmedim. Burada toplardan kaçıyoruz. Kim bastıysa o butona ben onun ağzına sıçayım. Geri zekalılar. Bok vardı basıyorsunuz o butona. Duvar yıkacak. Bilmem. Sigmaların efendisine bak. Maşallah. Yakışıklı oğlum. Ee, ya basamadık yine. Bastım lan. Yağmur bombalarına dikkat et. Yağmur bombası mı bu? Bu ne? Abi Roblox'un Türkçe çevirisini kim yaptıysa çok iyi bir iş çıkarmış maşallah. Yağmur bombalarına dikkat et ne? <laughs> Kafama bomba düştü diye. Sigmaların efendisinden çok gıcık oluyorum. Şunun tipe bak. Maymuna benziyor. Aa! Hah. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Var. Var. Yok ya da yok yok. Tamam. Evet arkadaşlar, beşinci ve son oyunumuza geçtik. Oyunun ismi üç iki bir Blast Off Simulator. Ne yaptığımızı anlayamadım. Burada bir tane roket var. Yakıt deposu. Güzel. Tüm yakıtı kaldır. Ne diyor oğlum? Ben anlayamadım bunu. Millet şurada şu aletle bir şeyler tek çekiyorlar. Eksi dört güç ne lan? Buradan benzin mi yüklemeye çalışıyorum ben anlayamadım. Roketteki yakıt rokete aktar. yüz. Bir yüz daha. on. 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 Ha, ben bu rokete atlayıp yukarı doğru çıkacağım. Tamam tamam, anlaşıldı anlaşıldı. Tamam. <laughs> Oğlum oyun çok garip lan. Hemen küçükken bu oyunu bir tane YouTuber'dan izlemiştim, hatırlıyorum.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Ne oldu lan? Hı, adam gidiyor lan. Ben de gideceğim. Ekleyelim. yüz yakıt verelim. Tamam. Ne yapacağım şimdi? Evet. Evet. Evet.
Ee, anda başlam karanlık madde çekişli. Oğlum. Kesinildildi ne oğlum? Kesinildildi. Neyin nesi? Hı, tamam.
Ten, eight, seven, six, five, four,
Ha dur bekle, ben de uçacağım. Şimdi benim astronot giysisine falan ihtiyacım yok galiba.
one.
Woo! Çok iyi lan. Yükselt. Ben ne yaptım bilmiyorum bu arada, aşağıda bir şeylerle uğraştım. Hmm. Woohoo! Bu ne oğlum? Yakıtım bitiyor. Yakıtım bitiyor. Bitmesin. Şuraya gideyim. Yakıtım bitti. Bin para geldi. Atladım. Buradan parkur yaparak yukarı çıkacağım. Sonra şu bir şey görmüştüm, onu alacağım galiba, ne bileyim. <laughs> Oğlum bu ne lan? O zaman adamlar double jump bile eklemiş. Uuu, tamam tamam tamam. Hiçbir problem yok. Devam. Düşüyorduk. Düşüyorduk. Bazen zıplamıyor. Benim space tuşunda bir sıkıntı var arkadaş. Böyle basıyorum. Bazen zıplamıyor, bazen zıplıyor kendi kafasına göre. Hey, tekrar sandığı açtın ama o hayır, bu ödülü zaten aldın. Ha. Oğlum ben buraları oynamışım lan. Ben de diyorum şu sırt çantası böyle değil yeni başlayanların. Oynamışım arkadaşlar, vallahi kusura bakmayın. Neyse, burada bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Sonraki videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.